Ayzıt, Türk mitolojisinde önemli bir tanrıça figürüdür ve güzellik tanrıçası olarak bilinir. Ayzıt, Türk mitolojisinde doğaüstü ve kutsal bir varlık olarak yer alır ve birçok farklı nitelikle ilişkilendirilir. Genellikle genç ve güzel bir kadın olarak betimlenir. Saçları uzun ve güzel, yüzü aydınlık ve gözleri büyüleyicidir. Süslenmiş ve zarif kıyafetler giyer ve genellikle çiçeklerle ve sembollerle süslenir. Bu görüntü, Ayzıt'ın güzelliğini ve doğanın yaratıcı gücünü yansıtır. Aşkın ve güzelliğin simgesi olarak bilinen Ayzıt, Ongun'u kuğudur. Kuğular bu nedenle kutsal sayılır ve dokunulmazdır. Ayzıt gümüş tüylü bir kısrak biçimine bürünebilir ve gökten yeryüzüne bu şekilde iner. Ormanlarda dolaşmayı sever, çocukları ve hayvan yavrularını korur, insanlara sevgi, ilham verir. Sarayının kapısında ellerinde gümüş bakraçlar ve gümüş kamçılar bulunan bekçileri vardır. Ayzıt'a olan inanç, Türk halkının güzellik kavramına verdiği önemi ve doğal döngüye olan bağlılığını yansıtır.